Gencalar sunar.
Spor Fenerbahçe'ye hoş geldiniz. Gürcan Bilgiç'le derbinin şifrelerini konuşacağız bu akşam. Bir yandan dua ediyoruz yağmur yağsın diye, barajlarımız boş ama yukarıdan o bereket geldikçe İstanbul'daki trafik de o kadar artıyor ki Gürcan'a artık abi sen tekrar evine dön zira yetişemeyeceksin. Ee, şu an kilit vaziyette her yer, bir yerden bir yere gitmek İstanbul'da neredeyse iki saati bulduğu için Gürcan Bilgiç o yakışıklı görüntüsüyle evinden bu akşam bizlerle birlikte olacak. Gürcan'cığım iyi akşamlar.
İyi akşamlar Melih. Ya bu hayat tecrübemize rağmen tufaya geldik ya.
Ya öyle. Yani hem yağsın diye dua ediyoruz.
Vallahi yani
Barajlar bomboş, suya çok ihtiyacımız var.
aynen.
Ama ve lakin yağmur yağdığında da kazaları seyreden benim sevgili halkım böyle aa ne olmuş diye orada bir polis gördükleri anda herkes kilitliyor trafiği. Bu İstanbul'un gerçeği olsun. Şimdi Gürcan'cığım dün öğle saatlerinde Elis'le harika bir program yaptınız. Çift forvet sevgili Halil'le birlikte.
Eski çift forvet.
Gerçekten e, eski çift forvet yerlere yatarak seyrettim.
Evet.
O kadar güzeldi ki. Bizim Bilhan da biliyorsun seni çok sever. Abi dedi bunlar dedi ikisi dedi bak dedi sana ne yazdı Bilhan'a bakar mısın? Bak bunu sana e, veriyor Bilhan. Huysuz futbol dedi bak bunu hatırlarsın sen gençliğinden. <laughs> Ee, ben benlik değil. Suçlu orada oturuyor reji masasında Bilhan. Şimdi döndürsün. Dünden o ilginç görüntüleri bir paylaşalım.
Ünlü Juventus maçı vardır. Gürcan hatırlar. Siz de yaşınız küçük, pek, pek hatırlar mısınız bilmiyorum.
Almanya'da oynanan.
Hayır hayır burada burada oynanan. Ee, hani terör örgütüyle olaylar çıkmıştı, Apo yakalanmıştı falan böyle hani.
İşte Almanya'da oynandı. Gelmeyiz dediler ya İstanbul'a.
Hayır İstanbul'a geldiler ya. Geldiler.
Gelmediler.
Hayır Gürcan geldiler.
Tarafsız sahada oynandı Ali maç.
Hayır hayır Ali Sami Yen'de oynadı. Suat attı gol hatta hatırla. Değil mi?
Golden, gol dün dün gol.
Sen gittin mi maça?
Gitmedim yok program vardı A-Spor'daydım.
Niye? Gidemiyor, almıyorlar mı seni?
<laughs> Abi bir de bir de şey Halil
<laughs>
Şey, başka statları almayabilir.
ee, çok çok küfür ediyorlar ya. Yani hakikaten çok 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 küfür ediyorlar. Gaz ötekiler de öyle değil de Galatasaray stadında maç seyretmiyorum. Niye gidip anama bacıma küfür ettireyim durup dururken yani? Ot, otururum televizyondan seyrederim.
Git oğlum. Gazeteci adam cesaretli olur. Gideceksin oraya aslan gibi oturacaksın. Bir daha görmeyeyim Gürcan git.
Ki bana bile küfür et.
Olur mu?
Hayır hayır bana bile küfür ediyorlar.
Yani
Sen olur mu?
Dur.
Sen
gazetecilikte siz
Lan gol mü
figürsün Gürcan.
duayensiniz.
atıyorum ön direğe koşup?
Sen kanaat önderisin.
Hayır hayır hayır.
Fenerbahçe'de kanaat önderisin sen.
Hayır o, ne olursa ön direğe koşup gol mü atıyorsun?
Ama bugün dün
Gürcan, teknik direktörler değişkenlik göstermeli diyoruz ama sen o konuda değişkenlik göstermezsin.
dün gösteririm. Dün dün, dün abi gösterdim.
Göstermezsin. Ben seni biliyorum.
Zico'da gösterdim.
Nasıl nasıl gösterdin?
Çıktım. Evet. Çıktım dedim ki bugüne kadar hayır bu demedim.
Adam son güne kadar gitsin dedin adama ya.
Bugüne kadar bugüne bugüne kadar karşıydım.
<laughs> Demedim diyor.
Ama bundan sonra baktım ki e, bu adam değişmiş. Olumlu işler yapıyor. Artık arkasındayım dedim.
Sen gideceğini hissetmişsindir.
De, dedim dedim ve e, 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 çeyrek finale giden şampiyonlar süreci başladı.
Ondan söylemişsindir onu.
Türk spor basınının iki değerli ismi Halil Özer'e de çok teşekkür ediyorum. Siz mesleğe birlikte başladınız. Halil e, Milliyet'te, Habertürk'te yöneticilik yaptı. E, yıllarca onun yazılarıyla e, Galatasaraylılar büyük bir keyifle takımlarını analiz ettiler. Senin Fenerbahçe yazıların gibi. Elis, e, Elis'e sordum nasıldı yayın diye. E, şu ana kadar en zevk aldığım yayınlardan biri dedi ama Muppet Show Bilhan'ın fikri.
<laughs> O Bilan'a gerekenler yapılacaktır. Kendisine iletirsen sevinirim yani.
<laughs> Duyuyor şu an seni.
Yani, yani e, kendisini çok sevdiğim söylenemez, belirteyim yani.
<laughs> O da sevgilerini iletiyor. Gürcan'cığım, üçlü savunma, dörtlü savunma. O kadar çok insanı karşına aldın ki e, pazar akşamı Crespo'nun golünden sonra ya arkadaş işte bak sistem benim dediğim şekle gelince iş yaptı dedin mi demedin mi?
Ya demez miyim? Açık söyleyeyim sana Melih, ben beklemiyordum. Bak biz seninle program yaptık.
Hı hı. Kim bekliyordu ki?
Bir, bir hafta önce program yaptık. E, Fenerbahçe
Ama programa sen salı günü, geçen salı Fenerbahçe kazanır çünkü üç nokta koydurdun.
çünkü çünküyle girdik. Yani e, yani Vitor Pereira'yı iki bin on beşten tanıyorum. Yani daha öncesinden de tanıyorum. Çalıştığı kulüplerdeki özelliğini biliyorum. biliyorum. Birincisi çok inatçıdır. İkincisi defans hocasıdır.
Hı hı.
Bakın Vitor Pereira bir sıfırcıdır. Üçüncüsü e, sporcularla ilişkisi, futbolcularla ilişkisi sorunlu bir teknik adamdır. Yani böyle bir teknik direktör e, getirdiğiniz zaman ta- takımın başına bu e, dezavantajları da bertaraf edecek tedbirleri almanız lazım. Fenerbahçe yönetimi Fenerbahçe yönetimi bunlardan bir haber şekilde, yani sanki hiç tanımamışlar gibi, yani en azından tanıyan birkaç kişiye sor, soracaklar gibi tepeden inme getirdiler Vitor Pereira'yı.
Bilhan arkayı değiştir abicim.
Ben Vitor Pereira'nın hala, bak hala Melih, Fenerbahçe'yi büyütecek, geliştirecek teknik direktör olduğunu düşünmüyorum. Umarım yanılırım. Ama e, son, sonuçta Ali Koç'un vasıtasıyla, başka fikirlerle, sporcuların bastırması, ne dersek diyelim, yani bahane, sebep ne olursa olsun e, bu takımın, bu oyuncu grubunun oynayabileceği doğru sisteme dönmesiyle birlikte e, acayip bir Galatasaray maçı oldu. Bakın bugün e, arkadaşlarla da e, konuştuk tartışırken. Bilmiyorum sen de aynı fikirde misin? E, Galatasaray maçı ile ilgili şöyle düşünüyorum. Bakın elli bin taraftar var orada. Ve tarihinin, tamam tecrübeli oyuncular var sahada ama en genç takımıyla Fenerbahçe orada.
E, en genç yaş ortalamasıyla. Ve o sahada karakter olarak, oyun gücü olarak asla ezilmediler. Çok dik durdular, çok karakterli oynadılar. on kişi kaldıklarında bile yani otobüsü çekmediler. E, bir şeyler yapmaya çalıştılar saha içinde. E, skor bir bir devam ederken. on kişi kaldım, maç böyle bitsin diyebilirdi. Aynı Trabzon maçında olduğu gibi. E, Vitor Pereira. Hayır dedi sahadaki takım. Biz dedi buna karşı koyacağız. Biz e, onları ısıracağız. Ama bu, o takımda bunu yaratan e, başta Mesut tebrik etmek lazım ve İrfan Can'ın e, maça asılması, çevresindeki oyunculara, o gençlere verdiği güven, onları arkasından getirmesi ve elbette ayrıca parantez açıyorum, kaleci Berke'dir.
Hı hı.
Yani e, yirmi bir yaşında bir çocuk, çocuk diyorum benim oğlum yaşında çünkü. yirmi bir yaşında e, bir çocuk e, orada tek başına olduğu bir yerde, yani futbolcu koşar gider e, bir grubun içinde ama sen orada kaleci olarak tek başınasın. Bir başına duruyorsun yani. Top öbür yarı sahadayken. Kırılabilirdi, kırılmadı. E, ki bunu dün de konuştuk. Mesela şey, e, Uğurcan hatırlıyorsun Beşiktaş derbisi sonrası kırmızı kart gördü. Kırıldı çünkü.
Evet.
Terbiyesizler vardı tribünlerde. E, çocuğa olmadık e, küfürleri ettiler. E, kırıldı. E, Berke'nin kırılması da gözyaşlarıyla oldu. Maç sonunda e, o, o duygu yoğunluğunu öyle yaşadı. Ama e, öncelikle söylemem gereken şey bir, müthiş karakterli bir takımı ve oyuncu grubu var Fenerbahçe. İki, Fenerbahçe net olarak bir pas takımıdır. Yani al topu, vur ileri, peşinden koş, bir an önce rakip kaleye git. Evet bu oyun oynanır. Gerektiğinde oynarsın bu oyunu. Galatasaray'ın yaptığı gibi. Ama Fenerbahçe'nin kadrosu, Galatasaray ma- maçında sahaya çıkan on biri, yedekleriyle e, birlikte baktığımız zaman orta saha kalitesi, orta saha özellikleri çok olan bir oyuncu grubu var. Fenerbahçe pas oyunu oynamalıdır. Topu kendinde tutan, rakibi oyununa razı eden, e, daha çok e, rakip ceza alanında e, kalan pas oyunu oynamalıdır. Bu da çok net bir şekilde ortaya çıktı. Yani e, çok zor bir sahada e, bu, bunu sağladılar. Umarım e, ne zaman ki, umarım kısmını sonra söyleyeceğim. Ne zaman ki Vitor Pereira yine üçlü savunmaya döndü. Bakın Fenerbahçe'nin yediği net pozisyonlar ondan sonra gelmeye başladı. Tek.
Gürcan, sözünü kesiyorum balla. Süper chatlerimiz başlamış. Hemen alayım. Hakan Başargan'ın bir desteği var. Beğenilerinizi ve süper chatten Gürcan'a bana sorularınızı bekliyoruz sevgili izleyiciler. Gürcan, sen üçlü dörtlü savunma ile ilgili aylardır e, adeta yani yel değirmenleriyle savaştın. Tek başına tek kişilik bir ordu gibi kaldın. Şimdi yine Bilhan o senin görüşlerinden bir e, derleme yaptı. Onu bir hatırlatalım, devam edeceğiz.
Sağ olsun.
Abi Pereira'yı eleştirdim. Bu adamı niye aldılar dedim.
Pereira'yı eleştirdim.
Ondan sonra e, üçlü sisteme dönmesine şiddetle karşı çıktım. Olmaz.
Ama ben baştan bir zaman tanıma taraftarıyım. Yani daha gelir gelmez de sen de kestin biçtin Gürcan. Üçlü olmaz, şöyle olmaz, böyle olmaz.
Olmaz abi. Olmaz. Olmaz.
Ama bir zaman tanı arkadaş.
Olmaz. Olmaz. Bak üçte şimdi e, yok İtalya üçte oynuyormuş, Chelsea üçte oynuyormuş. Sen İtalya mısın? Sen Chelsea misin? Olmaz. Var mı öyle takımın öyle kadro?
Ama Avrupa Futbol Şampiyonası'nda üçlü e, sistemler iş yaptı.
Hayır şeyse abi dön, dönsün. Olmaz. Oyuncun varsa o profilde dön. Yok ki. İkincisi olmaz. Maceracı bir sisteme girdi ki Fenerbahçe'den ayrılma döneminde. Yani Monaco maçında, e, rövanş maçına üçlü sistemle oynaması. Olmaz. yüzde yetmişini korumuşsun geçen seneki kadronun.
Hı hı.
Ve bu kadro Sivas'ı yense şampiyondu. Değiştirecek miydin sistemi? Olmaz.
Olmaz. Olmaz.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
İkincisi olmaz.
Olmaz, olmaz, böyle olmaz, böyle olmaz. Ama Gürcan, can alıcı soru. Şimdi Fenerbahçe yetmiş birde üçlüye döndü. doksan artı dörtte de üçlü savunmayla golü buldu.
Hem de on kişiyle.
Buna, hem de on kişiyle. Buna yorumun ne?
Aynen. İşte Fenerbahçe olmak budur zaten.
<laughs>
Yani, yani e, bak e, ta, tabeladan gitmeyeceksin. Doğ, doğrudan gidip gideceğiz Melih. Yani o e, düşün var olmasa e, iki bir mağluptu Fenerbahçe.
Kırmızı kartlar çıksa farklı bir olay vardı.
Ya, ya, ya da ama var var, var vardı gene. Yani e, şey yani var olayı e, oradaki e, dengeyi değiştirdi. Fenerbahçe'nin bu kadro yapısına göre ben üçlü sistem falan da karşı değilim. Ayrıca onu da söyleyeyim.
Ama bu oyuncuyla, bu oyuncu kalitesiyle olmaz diyorsun.
Ama yani ya ona ona on, ona uygun aynen ona uygun oyuncu kadron yok. Bir. İkincisi Melih, dün Halil'le de konuştuk. Hadi gene tekrarlayayım. Senle de konuşalım. Melo Galatasaray'da iki stoperin arasına giriyor muydu?
Evet.
Ne oluyordu savunma o zaman?
Beşli.
Mehmet Topal giriyor muydu Fenerbahçe'de oynarken?
Giriyordu. Giriyordu.
Atiba giriyor muydu? İki, yani dörtlü oynarken istersen beşliye de istersen üçlüye de dönebiliyorsun.
Her zaman. Her zaman. Tamam.
Dörtlü, dörtlü formasyon çok esnek bir forma, formasyon. Ya da dörtlü de beklerden bir tanesi sağ bek sol bek öne gittiği zaman zaten gene üçlüye dönüyorsun. Üç, üçlü değil aslında Vitor Pereira Fenerbahçe takımını beşli oynattı. Zannettiler ki bizi izleyenler ya da beni o dönem bu yaptığım eleştiriler nedeniyle linçleyenler Fenerbahçe üçlü savunmaya dönünce diğer e, sekiz oyuncu ya da yedi, yedi oyuncu çok ofansif olacak. Çok gol pozisyonuna girecekler. Ee, çok rahat maçları kazanacaklar. Böyle keyifli topun rakip kaleden e, bir şut, iki dakikada bir şut halinde olduğu bir maç seyredecekler. Yani gerçek realite o değil ki. Fenerbahçe defansı dörtlü oynuyordu. Önünde iki tane e, ön libero ile oynuyordu. Ne goller, nasıl sarsaklıklarla, ne goller yedi ortada.
E bu sefer üçlü oynarken yani e, rakibi kollayan oyuncu sayısını dörde indirmişken bir de, de e, ön libero ile birlikte ne hale geldiğini hep birlikte gördük. Onun öbür, öbür tarafından. Yani doğru, ne kendi takımını doğru analiz eden ne de rakibi analiz etme becerisi gösterebilen bir teknik adamla on iki maç yazıktır ya. Patinaj yaptı bu takım. Bu kadar puan kaybetti.
Peki Pereira'nın hiçbir artısı yok Gürcan. Örneğin Kim Min Jae. Kim buldu getirdi onu?
Pereira, Vitor Pereira nerede?
E, bu bir artı değil midir yani?
E, Max B yok yok yani e, doğru doğru bir transfer yaptı ama sadece Kim Min-jae değil onu getirdi.
Eksilerini söyleyelim ama yani bu
Yani orada değilim ben. Yani e, Melih e, yani Vitor Pereira üstüne kur, kurmak istemiyorum şeyimi. Beğenen beğenir. Kim Min-jae'yi transfer ettiği için iyi teknik direktör mü diyelim?
artılarından biri bu diyelim. Ben de sık sık Pereira'yı eleştirdim. Yani ortak aklın ortaya koyduğu on biri biz maç öncesi yayınlarda hiçbir zaman ya arkadaş niye Gürcan değil de Melih oynuyor gibi hep sorular sorduk. Ama ilk kez bu derbide hemen hemen herkesin ortak aklına uygun bir on bir sahaya çıkarttı.
Ati, At, Atilla Szalai haricinde.
Bence bunda hafta içinde hafta içinde Ali Koç'un Samandıra'ya sık sık gitmesi ve telkin etmesi, konuşması da e, son derece önemliydi.
Yüzde yüz. Bak bu, bu maç kazanıldıysa Ali Koç'un sayesindedir. Yani onun attığı adım sayesindedir. Yani çünkü çıktı Perşembe günü e, açıklama yaptı biliyorsun Melih.
Hı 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 hı.
Kayserispor maçından sonraki e, Perşembe günü. Hocayla da görüştüm dedi. Mesut'la da görüştüm dedi. Çat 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 söyledi. Orada hocayla da görüştü Ali Koç.
Dörtte oyna dedi.
Yani ne oluyor dedi yani. Ki Kayserispor maçının ikinci yarısında dörtlüye mi döndü artık, üç buçukluya mı döndü? Yani garip bir oyun oynattı. Oturdu kulübeye. Mesut'u yetmişte oy, oyunu attı. Ne haliniz varsa görün, alın Mesut'unuzu seyredin diye. yetmiş Mesut girdikten sonra maç iki ikiye geldi. Yani Kayserispor maçının ikinci yarısı Vitor Pereira açısından yaptığı değişiklikler, taktik organizasyon aslında bir istifa mektubudur. Ali Koç onun son şansı vermişti. Ama e, Galatasaray galibiyeti bu camianın hep ve Fenerbahçelilerin e, bir gazeteci, bir Fenerbahçeli olarak benim de yıllardır beklediğim bir sonuçtu. Çünkü yıllardır tamam e, bu iki takım çekişiyor ama galibiyeti yoktu Fenerbahçe'nin Galatasaray'a karşı.
Ali Koç zamanında yoktu, evet.
Yenil, yen, yenilmiyordu ama yenemiyordu. Yani maçlar sürekli berabere bitiyordu. Bir son e, iki Kadıköy maçında Fenerbahçe mağlup oldu ki bir tanesinde biliyorsun bir, geçen seneki maçta e, Ozan'ın golü güme gitti.
Hı hı.
Yani o, o, o çizgiler.
Peki tekrar günümüze gelelim Gürcan'cığım. Bugün Crespo'nun açıklamalarını dinledin mi?
Ne, neyse o. Yok, dinleyemedim.
Yani Crespo hem Mesut Özil'e hem camiaya hem teknik direktörüne e, destek veren açıklamalar yaptı. Sansürsüz Futbol'da da canlı yayında ekrana getirdik onları. Yani oradan gelen mesela Bilhan, Aytek, Elis, e, üç arkadaşımız uzun zamandır Samandıra'da bu kadar yüzlerin güldüğünü görmedik. Geri bildirimini verdiler bana.
Deli, deli. Hayır, deli, deli misin? Çık, çık sokağa bak. Yani herkesin ilk defa gözleri parlıyor Fenerbahçelilerin uzun bir dönemden sonra.
Hı hı.
Çünkü e, artık inanabilecekleri, güvenebilecekleri, yapabileceğine inandıkları bir takımları var.
Versene otobüsü Bilhan. Yani şu otobüsteki görüntüyü e, uzun zamandır Sarı lacivertliler e, görmemişlerdi.
Yani tabii.
Şöyle ben de çekileyim.
Yani,
Şöyle bakar mısın? Yani başta Mesut olmak üzere. Bir kere Mesut'un performansını da İrfan'la birlikte değerlendirmeni rica etsem.
yani e, müthiş. Yani sa- sadece yıldız bir futbolcu değil. Gerçek bir takım kaptanı olduğunu da gösterdi Mesut bu karşılaşmada.
Liderliğini gösterdi.
Tabii aynen.
Liderliğini ortaya koydu.
Yani sahiplenmesi, ilk yarıda attığı bir bacak arası var. Hatırlıyor musun?
Evet.
Yani böyle bir maçta o kadar dar alanda bunu yapabilecek birkaç tane oyuncu vardır. Bak inan
Ya bu sevinç gösterileri deyince Gürcan tekrar bir şey geleceğim sana. Ee, sevgili Necati. Necati Ateş bir açıklama yaptı biliyorsun bu sevinmelerle ilgili. Çok fazla sevindiler. Oyuncularımızın bazıları sinirlendi. Bizim de Kadıköy'de bir galibiyet serimiz var. İnşallah Kadıköy'de de kazandığımız zaman bakalım biz nasıl sevineceğiz. Şimdi e, aklıma şu fotoğraflar geldi. Gönder Bilhan. Ya bu çok güzel bir şey. Rakibi e, aşağılamadan, rakibe hakaret etmeden Galatasaraylı Kadıköy'de kazanırsa tabii ki sevinecek. Fenerbahçe Arena'da kazanırsa tabii ki sevinecek.
yüzde yüz, yüzde yüz.
Yeter ki hakaret olmasın. Ultrasların koreografisi benim çok hoşuma gitti. Hakaret yoktu çünkü. Ha dediler kardeşim karşı tarafta Koreli bir oyuncu var, ona yapılır mı Squid Game? Bence çok yaratıcı ve çok güzel bir şeydi. Ama bu sevinçlere sevgili Necati Hoca'nın e, bu tepkisini biraz e, abartılı buldum açıkçası. Ne diyorsun?
Ee, bak Galatasaray'ın e, acayip bir medya iletişim danışmanı var. Kimse o, tebrik ediyorum.
Hı hı.
Ben, ben bilmiyorum kim olduğunu ve bunu birkaç senedir söylüyorum. Gündemi değiştirmekte müthiş mahirler. Yani e, maç bittikten sonraki beşinci dakikada Burak Elmas'ın basın toplantısına çıkıp kırk dakika konuşmasına ne diyorsun? Ortalık yanmış. Bak Galatasaray takımı iki sıfırdan iki ikiye geldi. E, Trabzonspor maçı. Önde olduğu bir maç. bir sıfırdan iki bir yenildi. Beşiktaş maçı. Önde olduğu maçı kaybetti. bir sıfırdan iki bir yenildi Fenerbahçe maçı, üstelik kendi sahasında. Galatasaray taraftarı bunu kolay hazmeder mi sence? Böyle bir durumu. Yani herkes zannediyor ki Fatih Hoca'ya çok güveniyorlar, ediyorlar. Tamam. O stat'takilerin bir, bir kısmı Fatih Hoca'nın e, etkisi altındadır. Ama milyonlarca Galatasaray taraftarı var. Niye Fatih Terim e, istifa diye hashtag açıldı zannediyorsun? Burak Elmas'ın yaptığı da, Necati e, Ateş'in yaptığı da takımı korumak, hocalarını korumak, e, doğacak tepkilere farklı bir yön göstermek, o öfkelerin e, yeni rota bulmasını sağlamaktır. Kendi taraftarı, yani elli bin taraftarının önündeki iki seneden sonra oluyor bu, pandemiden sonra. Sen Fenerbahçe takımını yeniliyorsun ki o taraftarların büyük bölümü de Gustavo'su olmayan, Valencia'sı olmayan, Altay'ı olmayan o takımı farklı yenecekleri beklentisiyle gelmişler oraya. Ne kadar büyük bir hayal kırıklığı. Farkındasın değil mi?
Almanya'dan gelenler, İzlanda'dan gelenler vardı.
Ve tabii ve ve söyleyeyim sana, geçen hafta boyunca bir takımın e, Galatasaray işte on puan gerisindeydi. Şey dokuz puan gerisindeydi. Fenerbahçe ile Beşiktaş on puan gerisindeydi Trabzonspor'un. Ama kriz sadece Fenerbahçe'deydi. Çünkü e, Fenerbahçe'nin yaşadıklarının çıkar, çıkardığı gürültü Galatasaray'la Beşiktaş'ın başarısızlığının üstünü örttü. Gayet güzel cover yaptılar. Bunu da iyi, iyi kullandılar. Ve çok ciddi bir şekilde medya trolleri var. Yani e, Fenerbahçe'deki e, e, kabuk bağlamış yarayı tırnaklayıp kanatıp e, dik, dikkatleri başka yöne almaya çalışan ve Fenerbahçe taraftarı da haklı olarak kızgın, öfkeli, yıllar, yıllardır bekle, beklenti için bu tuzağa çok çabuk düşüyor. Yani o öfkenin içine çok çabuk e, giriyor. Bak şimdi Fenerbahçe takımı iki maç kazansın. Beşiktaş'ta Galatasaray'ın düştüğü durumu göreceğiz. Kendi taraftar tarafından bile. Çünkü onlar da artık realiteyi görmeye başladılar. Yani e, Sergen Hoca'nın Alanya maçı sonrasında ben bu, tak, bu maçın sorumluluğunu üstüme almıyorum deyip futbolculara e, ateşe atan açıklama yapması tartışılıyor mu sence Beşiktaş'ta? Ama bundan sonra tartışılacak. Artık orada ipler kopmuş. Bak Beşiktaş iyiye doğru gitmiyor. Çok çok ciddi. Onlar da yok yok yok.
Biz tekrar Beşiktaş'ı pazartesi akşamları Murat Özen'le Göktuğ'a bırakalım. Spor Beşiktaş'ta onlar konuşsunlar. Biz şimdi Fenerbahçe bazında programımızın sonlarına gelirken Olympiakos karşılaşması, o, onlar yirmi altı puanla ilk sıradalar.
Hayır hayır ben ben
Perşembe akşamı çok geç saatlerde, maalesef bu saat kavramından <laughs> dolayı yine gece saat birlerde ikilerde yayın yapacağız. Ee, bu derbi galibiyeti Olympiakos maçına nasıl yansır? Ondan sonra bir zorlu Göztepe maçı.
şunu söyleyeyim abi. Ee, Vitor Pereira pazar günü kazanan takımı bozmadan sahaya çıkarsın. Fenerbahçe oradan galibiyetle döner. Yani o garipliklerini yapmasın. Yok rotasyondu, yok şuydu, yok buydu.
Sistem? Sistem? Dörtlü, üçlü, dörtlü.
Aynı sistem. Aynı sistem. Tabii dört üç üç. dört üç üç. dört üç üç oynattı Galatasaray maçını. Burada da dört üç üç oynatsın.
Göztepe maçında da mı?
Göztepe maçında dört bir dört bire dönebilir. Belki Valencia iyileşir gelir. Daha farklı e, yapabilir. Ama artık dörtlü sistemden vazgeçmemesi lazım. Çünkü biraz önce dedin ya İrfan'la Mesut, hani bir parantez açtın.
Tamam.
Bak İrfan Türkiye'nin en iyi futbolcusu. Mesut da dünyanın en iyi oyuncusu, on oyuncusundan biri. Ve bu oyun düzeninde sen bunlardan en büyük verim alıyorsun. Bu oyunculardan verimini almaya, yani kendi klaslarından, kendi asetlerinden verim almaya devam edip o etrafındaki gençlerin enerjisini do- doğru kullandığında kazanırsın kardeşim. Kazanırsın. En azından topu rakibe veren bir kontratak takımı olmazsın yani.
Spaki'yi göremedik. Evde dolaşmıyor senin kedin. Nerelerde?
Vallahi geldi buralara, ben böyle sert sert baktım gitti.
Ya kediye bile sert yapıyorsun.
Yok abi uçmuş.
Herkese sert yapıyorsun. Dün Halil'e sert yapıyorsun. Burada bize yapıyorsun. Gürcan böyle yaş, yaş aldıkça sen biraz bak Bilhan diyor ki çok yaşlandı diyor.
Yok yok uç.
Yani yapma gözünü seveyim. Biraz daha güler yüzlü ol ya.
Yok abi yok. Bundan bundan sonra böyle. <laughs> Hiç kusura, hiç kusura bakmayın.
Öyle mi? Gürcan'cığım çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Yani senden beklemediğim cevaplar geldi. Hem Olympiakos maçından e, sistem ama böyle olursa diyorsun.
Sist, sistem de takımda.
Orası parantez içinde.
Aynı takım.
Sistem.
dört üç üçü çıkarsın. Pazar günü oynar. Hiçbir kişi bile değiştirmesin abi.
Göztepe karşısında da sakatlık cezalı olmadığı sürece böyle devam edecek diyorsun.
Evet.
Bir de son olarak Berke'nin Berke'nin gözyaşları e, aslında birçok Fenerbahçeli'nin vicdanını temizleyen bir serum gibi geldi.
Etmeli. Ya e, duygulanmamak elde değil. Bak, bak Melih, sen o statta çok maç anlattın.
yirmi yaşında yavrum ya.
E, ben de bir milli maçta falan gittim. O stadın at- atmosferi eziyor adamı. Yani koca adamdım. Artık elli yaşına gelmişim. Tamam mı? Yani o tribünler böyle bir sahaya inince o e, uğultu böyle bir eziliyorsun, böyle bir sallanıyorsun. Kolay bir stat değil orası.
Tribünler sallanıyor. Ben bir yayında söyledim adeta deprem oluyor diye.
Tabii.
Evet.
Kolay bir stat değil orası. Yani biz ki olayla alakamız yok yani. Yani oradaki çocuklara kim bilir neler söyleniyor, neler yapılıyor. O e, etap içinde. Ha, bu sadece Galatasaray değil yani, bizim Kadıköy'de de oluyor. E, Dol, Dol, Dolmabahçe'de de oluyor.
Her yerde oluyor.
Kolay değil. Ayakta durmak kolay değil. O çocuğa helal olsun. Ee, yani müthiş bir karakteri varmış. Çok iyi hazırlamışlar. Psikolojik olarak da çok doğru hazırlamışlar.
Hı hı.
Ee, ilk topu kurtarması da müthiş oldu. Yani o Feghouli'nin e, vuruşunda yaptı ya kurtarış. İkinci dakika mıydı?
Bir de son anda görüyor topu.
Tabii ikinci dakika mıydı? Üçüncü dakika mıydı?
Önü kalabalık, evet.
Ee, o da ona büyük bir moral verdi. Yani onunla birlikte e, yürüdü gitti. Yolu açık olsun diyoruz. Helal olsun.
Gürcan senin de yolun açık olsun. Sen şimdi yol açık anca yetişeceksin.
<laughs>
Ee, diğer e, yayınına çok teşekkür ediyorum. Haftaya stüdyoda bekliyorum seni. on dokuz sıfır yedide her salı akşamı.
Ben de ben ben de teşekkür ederim. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Sağ olasın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Gencalar sundu.